Büyük şehirlerde biliyorsunuz sokağa çıkma yasağı ilan edildi. 2 gün boyunca evdeydik. Sıkılmadan sosyal aktiviteler yaptık. Biliyorsunuz maske konusu önemli. Maske nasıl takılır, nasıl dikilir bunları anlattık 10 dakika boyunca. Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. İyi günler herkese. Öncelikle maske konusuyla başlayalım. Biliyorsunuz Avrupa'da, Amerika'da maske savaşları, özellikle Avrupa'da maske savaşları var. Maske o kadar kıymetli oldu ki bugünlerde birbirinin maskesine el koymaya başladılar ülkeler. Yani kimsenin bu maskeye bu kadar önemli olacağı aklına gelmezdi. Korona günlerinde bilim adamlarının her geçen gün maskenin önemini vurgulamasıyla maskenin önemi artmaktadır bildiğiniz gibi. Hatta bazı ülkeler bu maskeyi tekrar kullanmak için isteyen firmalar, ülkeler bile var yani. Bugünlerde maskenin önemi bu kadar artmışken mesela Çek Cumhuriyeti'nden bahsedelim. Çekya'da herkes seferber olmuş. Kendi çapında maske dikip ücretsiz bir şekilde halkına bu maskeleri gönderip koronanın etkisini görülebilir ve hissedilebilir derecede azaltmayı başarmışlar. Hal böyle olurken gündemimizde koronavirüs ve maske varken maske nasıl takılmalı? Önce onu gösterelim. Sonra da maske evde dikmek isteyenler için maske nasıl dikilir? Onun tarifini vereceğiz arkadaşlar. Öncelikle maskemizi aldık. Maskemizi bu şekilde tuttuk. Şurada şu bölümde tel var bunun, bildiğiniz gibi içinde tel de var. Bu teli şöyle burnumuza gelecek şekilde büktük. Maskeyi böyle taktık. Ondan sonra teli iyice büktük, burnumuza sıkıştırdık. Bu şekilde kullandık. Sonra diyelim halkın içine karıştık bu şekilde. Herhangi bir mikroba, virüse maruz kaldığımızı düşünürsek bu gördüğünüz bölgenin hepsi mikrop olduğu için tekrar birkaç saat, yani bir saat olabilir, işiniz ne zaman biterse bu bölgeye elimizi vurmuyoruz. Sonra çıkartacağımız zaman tekrar bu bölgeye elimizi vurmadan şu şekilde çıkartıyoruz ve atıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de işin şu boyutu var. Diyelim sağlık çalışanları veya çalışanlar birkaç saat boyunca takmak zorundalar bu maskeyi çıkarmadan.
O zaman kendilerine önerimiz iki tane lastiği birbirine bağlayıp bu şekilde arkadan bağlasınlar. Sonra şu şekilde geçirsinler. Kafasına dolasınlar bu şekilde. Bu şekilde dolandığı zaman kafaya kulakları rahatsız etmez, ağrıtmaz, incitmez kulakları. Bu şekilde daha rahat olduğunu ben kendimce keşfettim. Şimdi dilerseniz maskenin nasıl dikileceğini de bir gösterelim. Öncelikle maske yapımı için beyaz bir kumaş bulduk kendi kendimize. Bunu şimdi maskeye bakarak, ölçülerine bakarak o şekilde dikiyoruz. Dikme yöntemini de göstereceğiz. Öncelikle maskemizin ölçüsünü alıyoruz. Hazır aldığımız maskeyi ölçtük. Normalde 14 santim geliyor. Birer santim buralardan katlama payını hesaplarsak 16 santime kesmemiz lazım. Boyu 16 santim olacak. Yine eni de 18. Biz yine de 19. Evet, 19 yapalım. Eni de 19 santim. Yani 16'ya 19 olacak.
Like a bird on a tree, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see. From up here,
Evet, şimdi biz bu parçayı kestikten sonra
the world seems small.
bunu
We can sit together.
aynen şu maskemiz gibi dikeceğiz arkadaşlar.
It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free.
Parçamızı, hazırlamış olduğumuz parçamızı aldık. Şu şekilde 1 santim kadar tek kat kıvırdık.
Sometimes you need to go
Bu şekilde indiriyoruz.
and take a step back
Tel. Kendimize bir tane tel ayarladık.
to see the truth around you.
Tel olursa daha iyi olur.
From a distance you can tell.
Evet, bu telimizi tam bunun ortasına gelecek şekilde ayarladık. Sonra yavaştan başladık çalıştırmaya.
You and me, meant to be in the great outdoors, forever free. You and me, meant to be
Evet, bu şimdi bu şekilde oldu.
in the great outdoors,
Biraz tel yeri bol olduğu için biraz daha sık yapalım tel yerini şöyle.
forever free.
Tel yeri çıkmasın diye. Şimdi altı ince bir şekilde katlıyoruz. Yukarıdaki gibi kalın katlamamıza gerek yok.
If you on a trip, I'm just sitting here. I got time, it's clear to see.
Şimdi bunu aynı eski maske gibi
From up here,
şu şekilde 3 tane pile veriyoruz.
the world seems small.
3 kat katlıyoruz bunu.
We can sit together. It's so beautiful.
Katladıktan sonra
You and me,
ayağımızı indiriyoruz.
meant to be in the great outdoors, forever free.
Evet. Yavaştan dikiyoruz burayı çünkü makine belki iğne kırar, iplik kırabilir. Bir de öbür tarafına da böyle 3 tane
Sometimes you need to go
pile veriyoruz.
and take a step back to see the truth around you. From a distance you can tell.
Evet, şimdi pilemizi verdikten sonra
You and me,
14 santim kestiğimiz lastikleri
meant to be in the great outdoors,
bu şekilde tutturuyoruz arkadaşlar.
forever free.
Bir katladığımız yere, birinci tarafını katladığımız yere,
You and me, Meant to be
İkinci tarafını yine alt tarafa tutturduk.
outdoors, forever free.
Böyle birinci lastiğimiz hazır şimdi. İkinci lastiği de aynı şekilde kenarlardan tutturuyoruz. Pile verirken lastiği aynı anda tutturabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ipliklerimizi temizledikten sonra makasla, ondan sonra hazırladığımız maskeyi bir takalım nasıl olmuş. Burayı da sıktık. El yapımı maskemizi diktik arkadaşlar. Bilmeyenlere göstermek için.